Araba yanıyor, araba.
Hatay'dan Çorlu'ya seyir halindeki şehirler arası yolcu otobüsünde TEM Otoyolu Bağcılar mevkiinde motor kısmında dumanlar çıkmaya başladı. Şoför Evren Atalay aracı durdurdu ve 24 yolcuyu tahliye etti. Otobüs kısa sürede alevlere teslim oldu.
Devam et, devam et. Devam et.
Yangın söndürme tüpüyle müdahale yetersiz kalınca itfaiye ekipleri devreye girdi. Yangın kontrol altına alındıktan sonra yolcular başka bir otobüste otogara gönderildi.
Otobüs seyir halindeyken otobüste yangın çıktığını söylendi. Otobüsün ben en arka koltuğundayım. Yani yangının başladığı nokta motor bölümünün hemen üstündeyim. Ondan sonra mütakiben kapılar açıldı. Yolcular sağ salim kurtuldu. Yolcularda herhangi bir sıkıntı yok.
Olayda can kaybı ya da yaralanma yaşanmazken yangının elektrik kaynaklı olabileceği tahmin ediliyor. Şoför Evren Atalay, kaputu açtığımızda alevler yükseldi, tüple müdahale ettik ama yeterli olmadı dedi.
Zaten söndüremedik. Tüple sıktık, söndüremedik. Vardı, yolcular tahliye ettik.
Kaç yolcu vardı?
24 tane yolcumuz vardı.